Merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncularından olan görüntülere geldim. Kendi Instagram hesabımda birbirinden güzel muhteşem fotoğraflarını, karelerini, kamera, görüntülerinden paylaşan gördüğünüz vaktan sizler için özel video görüntüler hazırladım ve kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de en yeni paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımda izlemede kalıp kanala abone olup bildirimler atmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Göz atabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.